Bir şeyi kurmanın nedenli zor olduğundan bahsetmiş ve aşure metaforunu kullanmıştım. Hepimiz biliriz, aşurede tüm muhteviyat aynen aslını korur. Bir tek buğday dışında. Kaynadıkça buğday erir, her defasında süzülür, rafine edilir, keşkek olur. Buğday tek başına bir hiç. Amacı, vasfı bir arada tutmak. Sonrası malum. Aşureyi aşure yapan, zenginleştiren ne varsa her şey aynı kazanın içinde. Ben Bursa Kurucu İl Başkanı olarak 3 yıl önce, 3 yıl boyunca Bursa'nın devasını, bu zenginliğini bir araya getirmek ve bir arada tutmak için çaba harcadım. Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde kurucularımızın inşa ettiği deva fikrinden aldığım ilhamla bambaşka topraklarda yetişmiş, bambaşka müzikleri dinleyen insanları, bambaşka hızda çalışan, bambaşka yerlerde, bambaşka zamanlarda dinlenen insanları bir araya getirdim. Onları tek başınalığın değerli ancak bir arada durabilen bir aşure kadar lezzetli olmadığını anlayana dek bir arada tuttum. Birbirlerini iki gün görmeseler rahatsız olacakları güne kadar bekledim. Şimdi hayatımın en büyük zenginliği olarak adlandıracağım bu zenginliğin içinde her biri ile helalleşmek için hazırım. Kıymetli dostlarım, yol arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, bu zenginliğin adı Bursa'nın devası. Bu zenginliğin, bu lezzetin, bu gayretin adı Bursa'nın devası. Sizlerle birlikte Bursa'yı en iyi temsil edecek il ve 17 ilçe teşkilatımızı hep beraber oluşturduk. Fiziki kuruluşlarını, idari kuruluşları sorumluluk ve gayretle hep birlikte tamamladık. Nasıl olacak dediğimiz işleri büyük bir başarıyla tamamladık. Nasıl yaparız dediğimiz külfetlerin altından hep beraber el birliğiyle kalktık. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ı 7 kez, tüm genel başkanlarım, yardımcılarımızı, kurucularımızı onlarca kez Bursa'mızda ağırladık. Tüm il teşkilatlarımızla 3 yılda on binlerce faaliyeti birlikte gerçekleştirdik. 10 bine yakın üyeyi birlikte yaptık. Sizlerin gayreti ile partimizi 3 yıl gibi kısa bir sürede yaptıklarımızla ve sizlerin gayretiyle gurur duyduğum çok iyi bir noktaya getirdik. Tüm bunları yaparken Benim için daha iyisi mümkünken daha azına razı olabilmek çok zor. Yapılabilecek bir şeyler varken yapmadan beklemek çok zor. Çalışmak varken durmak çok zor. Sizlerin gayretini, niyetini gönlümde taşırken tüm şartları zorlamamak çok zor. Daha az yapsak olurdu. Ama kendimize ve bu ekibe haksızlık olurdu. Bu sebeple bilmeden gönül kırdığım, hakkınıza girdiğim olmuştur. Bu vesileyle geçmişi yarına taşımadan hemen bugün sizlerden helallik istiyorum. Hakkınızı helal ediniz. Hepinizden ayrı ayrı razıyım. Allah da sizden razı olsun. Sizlerin huzurunda bizlere destek olan genel merkez yöneticilerimize, teşkilat mensuplarımıza, yol arkadaşlarımıza, üyelerimize, gönüllülerimize çok teşekkür ediyorum. Bugün huzurunuzda yeni bir sorumluluğa talibiz. Çocukluğu Ebu İshak Mahallesi'nde, Kamberler'de, Elmas Bahçeler'de, Meydancık'ta, Kayhan'da, Okçular'da, Resulzade İşhanı'nda, Çancılar'da, Reyhan'da, Zafer Mahallesi'nde, Telin Altında, Balıklı'da geçmiş bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak bugün yeni bir sorumluluğa talibiz. Bugün Emeğin arka sokaklarında Gürsu'nun Yeni Doğan'ından İnegöl'ün Alanlısı'na, Karapınar'dan Samanlı'ya, Yavuz Selim'den Şirin Evler'e, Panayır'dan Doğan Evler'e, Teleferik'ten Molla Arap'a, Molla Ferani'den Demirkapı'ya, bu şehrin kadersiz sokaklarında adam gibi beslenmeyi, iyi bir ilkokul öğretmenini, İngilizce öğrenmeyi, iyi bir meslek sahibi olmayı, iş bulabilmeyi, doğru dürüst bir üniversitede okuyabilmeyi, hayal kurabilecek kadar bir maaşla çalışabilmeyi, kız ya da erkek arkadaşıyla Yeşil Çay Bahçesi'nde Bursa'ya karşı çay içebilmeyi, belki beğendiği bir spor ayakkabıyı alabilmeyi hak eden çocuklar var. Biz bu çocukların sorumluluğuna, dertlerine, kederlerine, kaderlerine talibiz. Biz bu ülkede fırsat eşitliğine talibiz. Bugün bu şehirde hiç banka şubesinden içeri girmemiş 100 binin üzerinde kadın var. Evde hasta baktığı için temizliğe bile gidemeyip yavrularının açlığı ile hastası arasında kalbi ikiye bölünen anneler var. Çocuğu uyuşturucuya bulaşmış çaresiz anneler var.
Ev temizliğinde, güvencesiz işlerde gençliğini çürüten, iyi eğitim alamamış, erkek şiddetine maruz kalan genç kadınlar var. Çocuğunu yuvaya verse, maaşı yuva ücretini ancak karşılayan, bari sigortam ödeniyor diye kendini zorlayan beyaz yakalı kadınlar var. Bu ülkede hayal kuramayan, tek mücevheri babalarının taktığı nazar boncuğu olan genç kızlar var. Biz tüm bu kadınların her türlü şiddetten uzak, evlatları ile mutlu, özgürce daha iyi bir yaşam sürmelerine talibiz. Bugün bu şehirde her sabah Bismillah diyerek dükkan açan, akşama kadar elektrik parası, dükkan kirası, Bağkur primi, işçi maaşı, KDV'si, gelir vergisi düşünürken yorgun düşen, arabasının muayenesini yaptıramayan, kredi kartlarına mahkum küçük esnaflar var. Biz esnaf kardeşlerimizin, abilerimizin dertlerini ve hayat yüklerini bitirmeye talibiz. Bugün bu şehirde gördüğü herkesten yıllarca emek edip okuttuğu oğlu, kızı için iş isteyen babalar var. Her gün İşkur önünde sıraya giren genç insanlar var. İş arama umudu hiç olmamış ya da aramaktan vazgeçmiş, babasından aldığı harçlık olmasa evden çıkamayan gençler var. Biz genç kardeşlerimizin yarınlarına talibiz. Her gencin meslek sahibi olup çalışmasına, yeniden üreten Türkiye'yi inşa etmeye talibiz. Bugün şehrin doğusunda kötü standartlarda yaşayıp batısında çalışan, her gün Bursaray'da balık istifi seyahat etmek zorunda olan, bu şehrin 24 sanayi bölgesinde 3 vardiya ter döken, etin kilosu, kıymanın gramı, çocuk bezinin paketiyle kafayı bozmuş, temel ihtiyaçları bile kendisine lüks olarak dayatıldığı işçilerimiz, tek derdi sadece insanca yaşamak olan yüz binler var. Aldığı ücretler enflasyon karşısında erimiş, her gün fakirleşen, kendisine artık orta direk diyemeyen yüz binler var. Bu hayat pahalılığını bitirmeye, alım gücünü yeniden yükseltmeye, orta direği yeniden nefes aldırmaya talibiz.
Bugün bu verimli topraklarda 50 dönüm yer ekip aylarca işçilik yaptıktan sonra zarar eden, gittikçe batan çiftçi amcalar var. Ata toprağından umudu kesip şehirde pres altında işçilik yapan yüz binler var. Sattığı süt para yapmadığı için ineğini kesip işi bırakan hayvancı aileler, işletmeler var. Biz bu topraklarda tarımın yeniden canlandırılmasına, çarşıda, pazarda bereketin geri gelmesine talibiz. Bugün bu sanayi şehrinde alnının akıyla kazandığı dövizi bile elinde tutamayıp zorla bozdurmak zorunda kalan, vergisini ödese bile vergi dairesinin sopasını her daim üstünde hisseden, hakkı olan dürüst işleri bile rüşvet vermeden, adamını bulmadan yaptıramayan, ticaret odasından, iktidar uzantısı çıkar gruplarından, dağıtılan sanayi arazilerinden haberi bile olmayan, fikri sorulmayan, ileride fabrika yaparım diye aldığı araziyi kamulaştırılıp avucunu yalayan, Çataltepe'de, Kotiyak'ta umutlarını tüketen KOBİ'ler, sanayiciler var. Biz yeniden serbest ticarete, kalkınmaya, berekete, işlerimizden yeniden keyif almaya talibiz. Bugün bu şehirde gördüğü haksızlığı dile getiremeyen, emeğinin karşılığını alamayan, mesleki güvencesi olmayan, hayat standardını mesleğini doğru dürüst yaptığı için karşılayamayan, her daim belediyelerin reklam bütçeleriyle sıkıştırılan, patron baskısı ile sözleri düğümlenen basın ve medya mensupları var. Biz basın mensuplarının mesleğini özgürce yapabilmesine, insani standartlarda sadece mesleğini yaparak yaşam kurabilmesine, baskıdan kurtulmasına talibiz. Bugün bu şehirde Türkiye'de yolsuzluklar olmasın, yasaklar olmasın diye iktidar partisine oy vermiş. Hiçbir şey beklemeden desteklemiş. Ama bugün kendi gönül verdiği partiyi, o partide bulunan insanları, o partinin nasıl bu hale geldiğini anlayamayan, gönlü temiz, bu ülkeye inanan yüz binler var. Biz bu ülkede yeniden hortlayan yolsuzluğu, yasakları ve yoksulluğu bitirmeye talibiz. Biz bugün bu şehirde günde 5 vakitte, cuma namazlarında, vakitsiz dertler ile kılınan namazlarda, elleri semaya kalkan anne babaların dualarından dertleri çıkartıp şükürler doldurmaya talibiz.
Yarın kıymetli Bursalılar, abiler, ablalar, anneler, babalar, kardeşler, 14 Mayıs'ta sandık başına gidiyoruz. Yarınlar nasıl olacak? Nasıl bir Türkiye istiyoruz? Çocuklarımız nasıl bir ülkede yaşayacak? Milletin kaynakları nasıl dağıtılacak? Hep birlikte karar vereceğiz. Şimdi milletimiz için, çocuklarımız için, yarınlar için soruyorum. Siyaset dediğiniz şey neden var? İşsizliği, umutsuzluğu çözemiyorsa siyaset neden var? Sizi, ailenizi, sevdiklerinizi mutlu edemiyorsa siyaset neden var? Hayat pahalılığını bitiremiyorsa siyaset neden var? Hepimizi fakirleştirmekten kurtaramıyorsa siyaset neden var? Gençlere iyi bir gelecek veremiyorsa siyaset neden var? Çarşıdaki, pazardaki yangını çözemiyorsa siyaset neden var? Vatandaşın sizin dertlerini duymayan siyaset neden var? Artık yeter. 14 Mayıs'ta sandık başına gidiyoruz. Yapamayanlar gidecek, yapabilenler gelecek. Bize oy verin çünkü ekonomiyi düze çıkaracak planlarımız hazır. Bize oy verin çünkü Türkiye'yi büyütecek kalkınma ve sanayi planlarımız hazır. Bize oy verin çünkü hayat pahalılığını bitirecek, enflasyonu düşürecek planlarımız hazır. Bize oy verin çünkü Bursa'nın deprem risklerini tümüyle bitirecek planlarımız, finansal kaynaklarımız hazır. Bize oy verin çünkü çocuklarımıza gelecek hazırlayacak eğitim reformlarımız hazır. Bize oy verin çünkü teknolojide sıçrama yaratacak eylem planlarımız hazır. Bize oy verin çünkü tarımı yeniden ayağa kaldıracak eylem planlarımız hazır. 14 Mayıs'ta sandık başına gideceğiz. Yapamayanlar gidecek, yapabilenler gelecek. Millet kazanacak, biz kazanacağız. Bugün huzurunuzda büyük bir gururla Bursa Kurucu İl Başkanlığı görevimi tamamladığımı ve Demokrasi ve Atılım Partisi 28. dönem milletvekili aday adaylığımı bugün sizlerle paylaştığım bu duygu ve düşüncelerle ilan ettiğimi tüm kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.